Selam herkese. Bugün Do majör vals çalışacağız. Ferdinando Carulli'nin bir eseri. İtalyan besteci. Zaten Do majör vals adı üzerinde Do majör tonundaki bir eserimiz ve vals. 3 dörtlük, gerçi 3/8'lik bir parça ama aynı şey zaten. Zaman kalıbımız 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Do majör olduğundan dolayı herhangi bir donanımımızda diyez veya bemol barındırmıyor, yani parçayı komple etkileyecek. Ama kendi içerisinde bakıyorum var mı? Herhangi bir arıza yok. Tamam. Rahatız, sıkıntı yok. Dümdüz çalıyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir husus bizim iki parmağımızla çaldığımız ilk eser arkadaşlar. Yani genelde biz parmaklarımızı bölerek kullanıyoruz. Yani her birini farklı zaman diliminde çekiyoruz. Burada I ve M parmağımız şu hareketi yapacak. Birinci ve ikinci telde, sonra da ikinci ve üçüncü telde. Yani bunu senkron bir şekilde aynı anda çekmeyi önce bir alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Arenas'ta bununla ilgili arpej egzersizleri var. Verdim size. Vermediğim arkadaşlarım varsa da mutlaka vereceğim. Gönderirim yani sizlere. Şimdi Ferdinando Carulli'nin eserleri arkadaşlar hem eğlenceli hem de bence yorumlamaya ve geliştirilmeye çok müsait eserler. Yani çok oynayabilirsin eserde. Değişik numaralar yaparak yani böyle konser, böyle ufak çaplı küçük çocukların bence konser <laughs> repertuarlarını alması gereken eserlerden. Hani parçayla oynayabiliyorsun, hani eğlenebiliyorsun ve eğlendirebiliyorsun. Yani böyle bir yapısı var genelde Carulli eserlerinin. Zevklidir. Başlayalım. Şimdi yapımız şu şekilde. Bir bas notası vuruyoruz, tamam mı? Diğer iki notayı İ M parmağımızla çekiyoruz. Full bu şekilde gidiyor parça. Basta do var, altta do ve mi var. Do neredeydi? İkinci tel, birinci perde. Bir de mi boş tel. Sonra re, dördüncü boş tel ve fa ve si. Tekrar do, mi, re, si, sol. Genelde öğrencilerim yaptığı şey şu oluyor.
Böyle bir şey yok. Bunu güzel çalıyor. Bunlara sıkıntı yok. Bu zaten aynısı. Hani niye bekliyorsun? Bekleme. Hani bekliyor, bekliyor bir de. Bir de böyle çalıyor. Böyle bir şey yok. Bunlar neyse 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mutlaka 3 dörtlük zaman içerisinde. Yani 1, 2, 3 tane çizgimiz var. Her bir vuruşu 3 tane çizginin altına yerleştiriyorsunuz. İnsanlar vals yapacak, dans edecek. Kimsenin dansını kötü etkilemiyorsunuz arkadaşlar. Hayal edin. Birileri dans ediyor. Birileri hopluyor, zıplıyor. Siz çalıyorsunuz. Tamam mı? Mutlaka hayal edin. Baştan başlıyorum. Do, Re, si, sol, do, re, sol, la, si, do. Röpriz baştan. Re, si, sol, do, do, re, sol, la, si, do, mi, re. Tekrar fa, mi, röpriz, fa, mi, re, do, fa, mi, fa, re, si, do. Gelelim şimdi arpej bölümüne. Burada da arpejimiz başlıyor. Yani şu ikili senkrondan kurtuluyoruz. Bildiğiniz bir arpej çeşidi. I, M, A. Arkadaşlar biraz teori ve detay bilgi olacak ama parçanın burada şimdi kulak olarak birazcık iyice dinlerseniz parçada bir değişim oluyor. Yani şu hani bu kararlı, eğlenceli ya da böyle hani hareketli halini parça burada bir dramatik bir havaya bürünüyor parça. Hani dikkat ediyorsanız. Yani bunu ben şu an hani eğitim videosu çekiyorum, anlatıyorum ama birinden açıp dinleyin. Sadece çaldığında ve gözlerinizi kapatın. Parça bu bölümde, yani arpejin, sizin bildiğiniz arpejin başladığı bölümde birazcık dramatikleşiyor, daha duygusallaşıyor falan. Bunun da sebebi şu. Önceki videolarımda da söyledim. Parça do majör vals, do majör tonunda başlarken burada ilgili minörüne geçiyor. La minör tonuna geliyor. Majör her zaman daha sert, daha coşkulu, daha işte kararlı bir yapıyken minör daha duygusal, daha dramatik bir yapı. Burada da bir böyle tonal değişim var. Aynı tonal değişimle beraber tabii ki duygu değişimini getiriyor. Yerinizde olsam parça hani birazcık da buna müsait diye düşündüğümden bu do majör kısmını, baştaki kısmını mümkün olduğunca eğlenceli ve böyle rol yaparaktan, mizansen kuraraktan çalın.
Nasıl istiyorsanız. Burada birazcık hani dramatikleşin, üzülün, küçülün, hani bu oyunculuğu verin besteye. Re, do, si, do, si, do, la, do, mi, la, do, mi, re, do, si, la. Röpriz baştan. Re, do, si, la. Başa dön ve final yazan yerde bitir diyor. Bakın buradan buna geçiş de çok güzel. Başta böyle başlıyorsunuz parçaya. Sonra dramatikleştiriyorsunuz. Başa dön. Aynı. Yine kararlıyız. Eğleniyoruz. Devam. Şimdi arkadaşlar Mozart'ın bir sözü var. Düşüncelerimi yazarak anlatamam, kelimelerle anlatamam, şiirlerle anlatamam çünkü şair değilim. Duygularımı hareketlerle ifade edemem çünkü dansçı değilim. Hayallerimi çizgilerle anlatamam çünkü ressam da değilim. Ama bütün bunları müzikle yapabilirim çünkü ben bir müzisyenim diyor. Ben de bunu tezimde yazmıştım en başa. Bu ne demek? Yani şairin kelimelerle anlattığı şiirleri, duyguları, ressamın işte ifadelerindeki o çizgileri, işte dansçının bir şey anlatmak için hareketlerini ve bedenini kullanmasını ben de diyor müzikle yaparım diyor. Yani müzikte de nasıl yapıyor Mozart? Nasıl ki ressam çizgi kullanıyor, Mozart ne yapıyor? Nota kullanıyor. Nasıl ki şair kelime kullanıyor, sözcük kullanıyor, Mozart ritmi kullanıyor. Nasıl ki ne dedik başka? Dansçı işte bedenini kullanıyor, ifadelerini kullanıyor. İşte Mozart da müzikteki bu ifadeleri, işte sesin insan üzerindeki etkisini kullanıyor. Şimdi o zaman biz de müzik yapıyorsak bütün bu ifadeleri vereceğimiz tek yer bu müzik eseri ve enstrümanımız veya şarkı söylüyor olsaydık sesimiz. O yüzden parça size ne hissettiriyorsa ya bunlar basit parçalar ve hani genelde eğitim parçaları olarak kullanılıyor ama hani biz istersek çok eğlenceli ve çok ifadesel hale getirebiliriz bunları. Siz de bunu yapın. Şimdi sizin yaşınız küçük ve bu yaş grubu hayal edip hayallerini gerçeğe dönüştürmeye daha fazla yani hayalleri gerçeğe dönüştürmeyi daha fazla becerebilen bir yaş grubu. O yüzden Mutlaka size her verdiğim parçada onun size bir hikayesi olsun ve siz o hikayeyi ifade edin. İşte enstrümanınızla, notalarınızla, işte bunu arpejlerinizle, yani teknikle bir şekilde karşı tarafa ulaştırmaya çalışın. Parçanın birinci bölümü eğlenceli çalarsın. Sende farklı bir hikayesi vardır. İkinci bölümde dramatikleşirsin. Sonra tekrardan eğlenirsin. Bu oyunları, oyunculuğu, bu tiyatroyu, mizanseni mutlaka yerleştirin parçalarınıza. Bunu yaparsanız hem siz keyif alırsınız çalışırken hem karşı tarafa keyif verirsiniz ve bu karşı tarafa geçer. Zaten amacımız da budur. Yani sanat dediğimiz şeyin mutlaka karşı tarafa geçmesi gerekiyor. Daha keyif alacağınızı düşünüyorum o yüzden. Bir de Carulli'nin eserleri zaten buna müsait. Yani başka bir Carulli verirsem de size hiç düşünmeden kendinize bir ona tiyatro metni yazın. O parçanın bir hikayesi olsun. Siz çalın ve karşı tarafa aktarın. Görüşürüz.